My Game kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir parkur haritasıyla karşınızdayız. Yanımda Arda ile Tuncay var.
Merhaba.
Sen neden kulaklık takıyorsun la?
Ne?
Sen neden kulaklık takıyorsun?
Boş ver.
Artist.
Tipim nasıl? Ben yaptım.
Ar.
Çok kötü.
Bakalım Tuncay dön.
Döndüm. İçim gözüküyor.
Yakıyorsun.
Beyler şuraya bir yatak koyacağım ki uyuyabilin.
Vurma lan. Gel lan buraya.
Şimdi herkes
Öl.
Sen yarın bak. Yarım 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 yarım.
durun lan. Şimdi herkes uyusun.
Kaç. Tamam. Bu benim.
Herkes uyusun.
Şu benim, şu benim. Lan.
Pardon.
<laughs>
Bekleyin, sabah parkura başlayacağız. Checkpoint güzel olur.
Tamam.
Ne diyorum?
Evet, şu anda benim sizinle ilk
Hadi.
Evet, haydi gidelim.
videom.
Şimdi nereden başlıyor?
Evet, bu onun adı Tuncay. Soyadı Kaptan. Yaşı bilinmiyor. Soyadı da bilinmiyor.
Evet. Allah öldüm.
Olamaz. <laughs> İyi, ben de öldüm.
<laughs> Nasıl atlayamadım?
Ben de öldüm.
Tuncay'dan önümü göremedim, öldüm yani.
Ya yalan söyleme lan. Hemen suçu bana atıyor. Nerede lan kapı ben?
Oğlum bak şimdi ben pro'ya bağlarsam.
Oğlum ben bayağı da Minecraft oynamıyorum lan. Alışık değilim.
Oğlum ben pro'ya bak.
Öldüm lan.
Bak ben pro'ya bağladım.
Ben de öldüm. Oğlum ben bir türlü ilerleyemiyorum.
Biz Tuncay'la geçemeyeceğiz.
Ben pro'ya bağladım.
Ya yürü git.
Bitirdim.
Oha lan bitti.
Aa, burada iksir var. Potion of Night Vision. Ben bilmiyorum onu. Evet, size de vereceğim, durun. Ben içeyim bir.
Arda öyle bir hızla geliyorum ki bak ne kadar hızlıyım.
Düştüm.
Bu ne lan? Allah, gece görüşü verdi.
Allah'ım ya. Uf. Nerede öldüm abi? Lan benim dedim.
Oğlum ben parkurdan yeniden gelirim ha size. Yeniden geleyim mi?
Gelemezsin.
Gelirim.
Gelemezsin. Gelemez.
Geleyim mi?
Gel.
Lan!
<laughs> Za salak.
Neyse ben yeniden yaparım dostum.
Aa beni attı.
Oğlum
Tamam geldim.
ne var lan, join the game.
Lan! Abi zıplayamadım.
Oğlum bakın ben yeniden bitiriyorum parkuru. Yeniden bitirdim bile. Bakın bitirdim.
Lan oğlum ben gidemiyorum.
Parkur bitti lan yeniden.
Ben de.
<laughs> Parkuru ikinci kez bitirdim.
Öldüm.
Yeniden geleyim.
Erdem sen gidebiliyor musun?
Hayır gidemiyorum. Biraz ilerliyorum sonra ölüyorum.
Ya ben oğlum ben
Oğlum çok kolay.
Tuncay sen neden ilk başta eğleniyorsun?
üçüncüde.
İlk başlar kolay.
Abi çok zor.
Yo.
Ne zoru lan.
Bak mesela ben %99 burada ölüyorum.
Oğlum ben iki kez, üç kez, üçüncü kez yaptım.
Aa geçtim.
Şimdi dördüncü kez geliyorum yani. Yeniden bitirmeye.
Abi yine öldü.
Aa gidiyorum.
Siz diğerlerinde ne yapacaksınız?
Lan abi zıplayamadım. Ya.
Biri osurdu mu?
Abi ya.
Osuruk sesi çıktı.
Ha osurdu.
Tuncay'a sordu.
<laughs> Osuruk sesi çıktı.
<laughs>
Ya çekil lan önümden.
Çekilmiyorum lan.
Sana deme.
Biz Bağcılar çocuğuyuz.
Ya.
Oğlum kaçıncı kez bitirdim lan parkuru yeniden.
Ya oğlum ya.
Ya ben de düştüm. Abi olmuyor lan bu parkur.
Hadi gelin artık. Hadi.
Bir dakika.
Yeniden geliyorum.
Gelme.
Oğlum Tuncay kapıdan bile çıkamıyor lan.
<laughs> Abi ne vuruyorsun?
Yeniden geldim. Oğlum bak şimdi benim yanıma gel bakayım. Veya dur ben seni boostlayacağım, tamam mı? Bekle orada kal, ben seni boostlayacağım.
Geçti. Lan! <laughs> Oraya geçtim sonra düştüm.
Ben Tuncay ben şimdi oğlum burada nasıl? <laughs>
<laughs> Düştü. Abi ya.
Bekle zengin, ben seni boostlayacağım şimdi.
Lan! Hı.
Bekle boostluyorum. Şimdi sen zıplayacaksın ve... Lan kim vurdu?
Ya Tuncay yapma ya.
Ya oğlum ne vuruyorsun?
Abi. Ben yapamazsam kimse yapamaz.
Ben neden 7.
Lan düştüm.
kez yaptım parkuru?
Hadi geç hadi önüne.
Skinim nasıl?
İğrenç çaldı.
Sen çal.
Ben çalmadım.
Ya of. Lan çekil be. Tuncay.
Ya bu kim oğlum önümdeki?
Ya o Tuncay.
Ya Tuncay.
Oğlum ilerliyor. Allah Allah. Hemen laf atıyorlar.
Ah! Oğlum dur bir 2 dakika.
Hayır.
Neden?
Ya abi ben de yapmak istiyorum. Düştüm. Olmuyor, olmuyor.
Oluyor oğlum.
Aa Arda şuraya geldim şu an. İlk kez bir başarı.
Bekle geliyorum. Bekle orada.
Aha.
Bırakmayın beni.
Geç karşıya.
Hayır kendim yapacağım. Oh geçtim hadi.
Evet. Şimdi orada düşüyormuş, ne kadar gülerim. Geçersin. Ha geçti Arda önüne.
Geçtim. Hadi gel Tuncay.
Lan oğlum. Bekle ben Tuncay'ı buslamaya gidiyorum. Tuncay orada kal. Şimdi seni buslayacağım.
Düştü.
Sen sadece.
Ben orada değilim ki, ben düştüm.
Tuncay senin gelmen gerek.
Oğlum Tuncay hadi.
Ben ölümsüz gibi bir şeyim. Ben tam öldüm.
Arkadaşlar Tuncay geçsin biz hemen geliyoruz.
Tuncay gel.
Bye.
A few moments later.
Evet arkadaşlar geldik.
Tuncay'ı hele şükür geçirebildik.
Aynen Arda bende de gece görüşü var. Bak böyle gözüküyor.
Evet aynen. Uyu şimdi.
Hadi şimdi uyuyak.
Siz bende görünmüyorsunuz.
Tuncay gel uyu.
Siz bende yoksunuz.
Hadi oğlum gel.
Sen de bizde yoksun hadi.
Uyu.
Sen de bizde yoksun.
Akşam değil ki.
Akşam.
Ya akşam hadi.
Uyumuyor. Sabah bende.
Lan nasıl?
Bak bildiğin gündüz. Bütün bacaklara tıklıyorum, uyumuyor.
Bekle biraz.
Öyle.
Arkadaşlar Tuncay yüzünden şu an kaldık.
Ben parkur yapayım. <laughs>
Yapabiliyorsun da yap. Aa geldi işte, burada boş boş duruyorsun.
Siz yoksunuz. Hayır ben orada değilim hatta.
Varsın sen. Neredesin?
Salak salak.
Buradayım.
Tuncay şu an senin internet kasıyor ha.
Hı, geldi.
Bir tane iki çubuk çekiyor.
Uyu şimdi Tuncay.
Uyuyamıyorum. Uyuyamıyorum.
Uyudum ben. Sabah oldu hatta lan.
Siz yoksunuz ama.
Ha dur kalkmışım ben.
Allah düştüm. Ama ölmedim.
Ya of. Yapın parkuru ya, bırak.
Ben ölmedim.
Hadi devam Arda biz seninle. Ama düşersek.
Düşmeyiz kongar istiyor. Aa yeni parkur. Bu daha zor lan.
Aa düştüm. Ha. Oğlum checkpoint olmuş ha. Lan yine düştüm.
Arda buradan sol tarafa mı gideceğiz, sağ tarafa mı Arda? Arda buradan sola mı sağ mı?
Sola. Oradan oldu vallahi bende. Aa taş.
Lan düştüm.
Soldan git ki olsun. Ya soldan gittim zaten oldu.
Hani? Neden kastı benimki de, ölmedim.
Neredesin? Adam neredesin?
Zengin fell from a high place.
Aşağıdayım.
Yani
Öldüm işte.
Öldün diyor.
ben ölmedim ama. Ben aşağı düştüm. Ama ölmedim.
Geçeceğim ulan burayı. Benim adım inat değil ama geçeceğim. Allah düşürdüm.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
A few moments later.
Devam ediyoruz. Şimdi geçelim. Daha demin kastı.
Allah bu ne lan, çok zor.
Tuncay sen neredesin?
Bana da daha yeni akşam oldu. Akşam.
Abi yine düştüm ben aşağıya.
Ben de. Oğlum ben geçiyorum sonra en sonuncuda takıldım.
Benim canlarım gitti.
Çok zor vardı orada.
Ben de her şey yeni geldi. Aa varsınız, varsınız.
Ben parkur yapıyorum.
Ve önüm yazılarla dolu.
Abi ben yine öldüm.
Ha tamam hadi gel. Oyna Tuncay. Ha yat. Ha, yatmış Tuncay.
Tuncay yapma.
Ha ben de düştüm.
Ha geçtim sonunda ya.
Aynen Tuncay yapıyorsun ha.
Lan! Ha!
<laughs> Oğlum Tuncay sen bildiğin yürüdün oraya öne doğru.
Ya ben de düştüm. Zıplamadı.
Geçeceğim.
Lan! Abi Tuncay neden koşarken geliyorsun ya?
Ben bir şey yapmadım.
Koşarken geldi önüme.
Lan biraz susun, yanlışlıkla düştüm.
Çekilme önümden. <laughs> Videodayız oğlum.
Videodayız ama videodayız.
Ben yine ölmedim.
PewDiePie hiç küfür etmiyor mu?
Ben yine ölmedim. Aha öldüm tamam. Ben internet çok
Oha Arda sen yürüyerek geçtin her yere.
Gidiyorum işte ben oğlum. Bak.
Ya o kadar pro ki.
Heh geçtim abi sonunda ya.
Allah oğlum.
Oo geçtim.
Arda geldim şu an buraya.
Bekle ben de geliyorum.
Geçtim.
Tuncay da geçti.
Bekliyorum sizi. Aa Tuncay geldi yanımda.
Checkpoint yapmak istiyorum.
Lan oğlum.
Checkpoint hakkımı kullanmak istiyorum.
Ne checkpoint'i lan kullandın ya.
Bana ne? Çok zor.
Oğlum en sonuncu bir tane şey var. Yer var. Yapamazsınız asla.
Nasıl?
Orada iki şeyin arasına atlamaya çalışıyorsun.
Çok açıklayıcı oldu. <laughs> İki şeyin arası.
Lan ben yeniden başladım Allah'ım.
Arda sen buradasın.
Aa geçtim.
Yok.
Aa Arda sen oynuyor musun?
Evet.
Tuncay. Tuncay bak. Şöyle bir şey. Dur bir. Şöyle.
Beyler bakın şu an buradayım.
Şöyle iki şey var ama şurada iki blok ara var, tamam mı?
Hı.
Öyle ikisinin arasına atlamaya çalışıyorum.
Lan düştüm ya.
Oha.
Abi ta en başa döndü ya.
Arda atlayacaksan atla yoksa ben atlayacağım. Ben atlarım. Ben kesin buradan düşerim. Hop düştüm ben dediğim gibi.
Aa yine geliyorum.
Ben geç. Allah!
Ben ne yaptım?
<sighs>
Hemen bana bakıyor.
Aa geçtim şu an. Abi checkpoint yok mu ya?
Evet.
Burada da geri doğacağım.
Ben tekte yaptım demin. Abi öldüm.
Aa! Ben oraya yatak koyayım ben en iyisi.
Bence de.
Şş, Arda buradayım.
Bekleyin, ben oraya yatak koyuyorum.
Şuradaki yatakları al.
Burada bekliyorum.
Bekle.
Düştüm mü?
Ben yatak koyacağım oraya.
Tamam anladık.
Aa, çok komik.
Ben deniyorum atlamayı. Aa atladım. Hadi şuradan da.
Ben geçtim. Buraya yatak koyacağım.
Aa atladım hadi.
Bak ileride bir yer var.
Oha! Bayağı bir ilerlemişsin lan.
Ben tam şuraya geldim ama öldüm. <laughs> Bekleyin, getiriyorum yatak.
Gel.
Lan bassana. Oğlum. Heh.
Tamam evet arkadaşlar. Bugün bitirelim mi? Fail. <laughs> He? Arda.
Bilmem kaç dakika oldu ki.
Bayağı oldu. Aa!
Arkadaşlar şu an yani izlemekten keyif alıyor musunuz yoksa bitireceğiz videoyu?
Fake makinesi nokta org.
Evet arkadaşlar bugün de bu kadardı. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Benim kanalıma da abone olun ha.